iki bin on sekiz yılında Nabi Tajima isminde yaşlı bir insan hayata gözlerini yumdu. Sadece yakın çevresinin tanıdığı Nabi Tajima öldüğünde aslında bir çağın sona erdiğini hiçbirimiz fark etmedik. Ben de o gün bunu fark etmiş değildim. Ama bugünkü kuşağın yaşadığı problemlere bakarken geçmişte şimdiki kuşağın yaşadığı travmalara benzeyen travmaları hangi kuşak yoğun yaşamış diye baktığımda kayıp kuşağı gördüm. Nabi Tajima kayıp kuşak olarak bilinen bin sekiz yüz seksen üç ile bin dokuz yüz arasında doğmuş bir kuşağın hayattaki son temsilcisiydi. Hangi kuşağı temsil ettiğiyle ilgili bir iddiası, belki de bu konuda bir farkındalığı da yoktu. Kayıp kuşak o yıllarda doğduktan sonra çocukluğunu, ergenliğini ve yetişkinliğini dünya savaşlarıyla, büyük yıkımlarla yaşamış bir kuşak ve büyük kayıp korkularıyla yaşamış bir kuşak. Kayıp kuşak kavramı Hemingway'in bir kitabında kullanıldığında aslında popülerleşiyor. Güneş de Doğar kitabında Hemingway bir sahne anlatır. Bir tamirci bir çocuğa bir iş yaptırmaya çalışır. Çocuğun onu beceremediğini görünce siz zaten kayıp bir kuşaksınız diye çocuğu azarlar. Aslında kavramın ismi de biraz oradan gelir. Bugün bin dokuz yüz doksanlardan sonra doğmuş kuşağın hayatına baktığımızda da belki bir dünya savaşı yaşamadılar ama lokal düzeyde, yerel düzeyde çok sayıda büyük e, travmayı bir arada yaşadılar. Ben kendi çocuğumun okul hayatı açısından baktığımda ilkokula başladığında eğitim sisteminde büyük bir değişiklik yaşadı. E, ortaokula başladığında ortaokul sistemi değişti. Liseye başladığında pandemi başladı. İki yıl boyunca sınıf arkadaşlarını göremedi. Şimdi bir lise öğrencisi üniversite sınavına geldiğinde dünyanın başına neler geleceğini de bilemiyoruz. Türkiye ağır bir deprem felaketi yaşadı. Bu felaket sonrasında da yine çocuklarımız üniversitelerinden, okullarından uzaklaştılar. Bu da onların bir kuşak olarak eğitim olanaklarına en sah-, en çok sahip oldukları çağda eğitimden en az yararlanan kuşak olması gibi bir sonuca yol açtı. Bir ergenin olgunlaşması, gençlik sürecine girmesi açısından dışarıda olması, akranlarıyla olması, dünya ile ilişki kurması çok kritik bir şeyken bu kuşak ne yazık ki evlerde bilgisayarlarının başında bir dünya ve sanal arkadaşlar arasında yaşadıkları bir çevre oluşturmaya başladılar. Bu kuşağın kayıp kuşak olma riskini maalesef çok yüksek görüyorum. Ve bu konuda hem politikacılar, hem eğitimciler, hem ebeveynler olarak yeterince önlem almadığımızı düşünüyorum.
Bu kuşak çocuklara baktığımız zaman, son araştırmayı daha önce yayınlarımda da paylaştım. Ergenlik yaşı yirmi dokuza kadar gelmiş durumda. Yani yirmi dokuz yaşındaki bir birey artık yetişkin olması gerekirken, bütün çağlarda yetişkin olarak tanımlanırken bugün ergen olarak tanımlanıyor. Bu şu demek, herhangi bir yetişkin sorumluluğuna sahip değil, hayata dair bir planı yok ve bir bilgisayar ve bir odanın içerisinde bütün hayatını geçirebilirmiş gibi düşünüyor. Ergenken bunu düşünmek çok doğal bir şey. Bir oyun salonunda, arkadaşlarla bir oyunun içerisinde dünyayı oradan ibaret sanmak ergen açısından çok sağlıklı bir davranış. Ama yirmi altı yirmi yedi yaşındaki bir genç açısından bunun çok sağlıklı bir davranış olduğunu düşünüyorum. Yaşam becerileri okullarda ebeveynler tarafından çok sık konuşulmasına rağmen yaşam becerileri diye bir kavram hayatımızdan çıkmış durumda. Bugün yirmili yaşların ortasındaki kaç tane gencin tek başına seyahat edebilmesi, kendi yemeğini yapabilmesi, çok basit bir şekilde söyleyeyim, odasının düzenlenmesini sağlamasını bekliyoruz. Ebeveynler olarak biz çocuklarımıza dair beklentilerimizi düşürdükçe onlar da kendilerine dair beklentilerini düşürmeye başladılar. Karşılıklı olarak beklentisiz bir ilişki içerisindeyiz. Ama beklenti olmadan bir ilişkinin gelişme şansı yok. Çocuklarımızla ilişkimizi geliştirebilmemiz, çocuklarımızın dünyayla daha güçlü bir bağ kurabilmesini sağlamak için de dünyadan alacakları ve dünyaya verecekleri olduğunu öğrenmek zorundayız, yapmak zorundayız. Burada okulu ben tarihsel olarak en değerli olduğu dönemde buluyorum. Hani hep şöyle tartışıyor, bunca teknoloji varken, internet olanakları varken okula gerek var mı? Evet, okula şimdi daha da çok gerek var bana göre. Çünkü çocuklarımızı odalarından, bilgisayarların başından çıkarıp onları akranlarıyla ilişkiye sokabileceğimiz tek yer okul. O nedenle okullarda teknoloji kullanımına her zaman mesafeli duruyorum. Teknoloji bin dokuz yüz altmışlarda, yetmişlerdeki bir okulda kullanıldığında çok değerliydi. Çünkü bireysel kullanıcının erişemeyeceği bir şeydi. Bugün bireysel kullanıcının çok rahat eriştiği bir şeyi okulun ve sınıfın içerisine aldığımızda zaten hayatının önemli bir kısmı bir odada, bir ekranın başında, bir odada bile değil. Bir ekranı görüş açısı içerisinde yaşayan bir çocuğu okulda da yeniden teknolojiye boğduğumuzda onu gerçek ilişkilerden tamamen koparıyoruz. O zaman o ekranların içerisinde bir kuşağı, bir nesli kaybetmeye başlıyoruz. Bugün bu çocuklarımızla ilgili kayıp kuşak olma riski olan çocuklarımızla ilgili ben hala yapılabilecek çok şey olduğunu düşünüyorum. Bunlardan birincisi şu, teknolojiden uzak saatler geçirmelerini sağlamak. Bunlardan en önemlisi yaşlarına uygun sorumlulukları hızla onlara vermek. Hızla o sorumluluklarını en iyi şekilde yapabilmelerini onlardan beklemek. Yaşamlarının gelecek kısımlarına dair onlara hayaller kurmaları konusunda eşlik etmek. Onları doğayla buluşturmak.
Doğayla buluşan insanın en önemli özelliği açık havada olmanın getireceği fiziksel sağlık faydaları ki çok önemli bunlar. Bunun ötesinde bir şey. Doğa insanın kendisiyle bağ kurmasını, çevresiyle bağ kurmasını ve içinde yaşadığı dünyayı anlamasını sağlayan bir şey. O yüzden bir an önce okulları açmak konusunda daha katı olmalıyız. Bir an önce okulları teknoloji ağırlıklı değil, ilişki odaklı, öğretmen-öğrenci, öğrenci-öğrenci ilişkisinin güçlendiği bir hale getirmek zorundayız. Bir an önce çocuklarımızı yaşamın içerisine dahil etmek zorundayız. Yoksa pandemi, savaşlar, afetler bunlar sürekli olacak. Bunlar sürekli olacaksa ve biz her olduğunda çocuklarımızı yeniden odaların içerisine kapatacaksak şuna emin olun, biz onlardan odalarından çıkmasını istediğimizde onlar da odalarından çıkamayacak kadar güçsüz, çıkamayacak kadar dünyadan kopmuş olacaklar. Yeni bir kayıp kuşak yaratan nesil olmak istemiyorsak çocuklarımızın dış dünyayla ilişki kurması konusunda hemen harekete geçelim.